Merhaba sevgili dostlar. Şu an Ayasofya Camisi'nin içindeyiz. Biliyorsunuz burası daha evvelden kiliseydi. Şu anda artık ibadethane oldu. Müslümanların ibadethanesi. Gerçekten çok güzel olmuş. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum bu konuda. Olması gereken yapıldı. Müslümanların ibadet yeri oldu. Böyle güzel bir eser bizlerin hizmetine girmesi lazımdı. Çok geç kalındı fakat Cumhurbaşkanımız sayesinde bu olayı da açtık. Ve ben şunu da buradan söylemek istiyorum. Buraya yabancı turistler ben gördüm şu anda yine halen de geliyorlar. Ve içeride herhangi bir değişiklik yok. Her şey olduğu gibi tarihi dokulara dokunmamış, güzel bir şekilde duruyor. Namaz saatinde Müslümanlar bizler sadece namazımızı kılıyoruz, çıkıyoruz. Ve insanlar içeride şu anda çıplak ayakla ve çorapla gezenler var. Ama en azından şu var. Tertemiz halılar. Ayakkabıyla içeriye girilmiyor. Gerçek değerini buldu. Her şeyden önce. Çok harika bir eser. Ben bu eseri herkesin görmesini istiyordum. İnşallah görmeyenlere de buradan nasip olur. Ben de ilk defa girdim içeriye. Gerçekten güzel bir yermiş. Tarihi dokular harika. Orada insanlar gerçekten güzel bir şekilde hoş karşılanıyor. Vallahi içeriye girdiğimizde huzur var. Ne diyeyim? Allah razı olsun emeği geçenlerden. Görüşmek üzere. Burada videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.